Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok şükür arkadaşlar. Dedim çocuğu uyutmuşken hemen bir video çekeyim. Şu güzel kızımla açayım istedim. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki yeni gelen yaprakları bunların. Şöyle bakın, bunlar yeni büyüdü bende. Bir tane daha geliyor. Şu ilk diktiğimdeki yaprak, tek yapraktı bu. Şöyle. Bunu bir ablam başka bir şeyle değiştirdi. Tekrar satışa koydum arkadaşlar. 150 TL'lik boyutu bakın. Şöyle. 150 TL'lik boyutu çok güzel bir yaprak yapısı var. Şu da 100 TL'lik boyut arkadaşlar. Bakın. O kadar şahane bir şey. Özel türlerden bu da. Bakın. Şöyle tüylü tüylü. Burası kadifemsi arkadaşlar. Bildiğiniz koyu mavi, siyaha yakın. Böyle çok güzel bir rengi var. Harika. Dışarıda bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'mizin bir kısmı şehirlerimizden yangınlar oluyor. Yakıyorlar arkadaşlar. 10 orman işçisi ve akut personel çalışanı biliyorsunuz yandı. İnanın o kadar üzüldüm, o kadar ağladım ki anlatamam yani. Çok üzücüydü. O hayvanların bağırtısı, çığırtısı beni gerçekten derinden yaralıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Birkaç gündür de böyle hani onun şeyliği var üzerimde. Böyle Allah sabır versin. Başsağlığı diliyorum yakınlarına da. Videoma devam edeceğim arkadaşlar. Çocuk uyandı. Evet arkadaşlar, çocuğu uyuttum. Bir yarım saat sonra karşınızdayım. Dediğim gibi Rabbim yakınlarına sabır versin diyelim. İnşallah. Evet, şu kızım 250 TL'den satışta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Baya baya büyük. Bir menekşe türü. Özel menekşelerden şöyle. Bunun da bir diğer cinsi şöyle çok güzel kohlere çiçekleri gibi çiçekler açıyor arkadaşlar bunların. Şöyle birisi yuvarlak yapraklı, birisi şöyle ince uzun yapraklıdan arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Çok güzel. Bu 250 TL, bu da 250 TL. Şöyle arkadaşlar. Şu 150 TL duam kaldı bir tane. Melek kanatlarım 200 TL'den büyük boyda. Son 2 adet arkadaşlar. Şunlar 125 TL. Çok güzel. Şöyle morlu morlu bakın arka tarafları. Arkadaşlar morlu morlu bir tür. Harika bir şey. Çok güzel esiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl sallanıyor yaprakları? Şöyle.
Aglonemam var arkadaşlar. Şöyle bakın, bu büyük boy. Şöyle. Şunlar küçük boy. Şunlar şöyle 400 TL'lik arkadaşlar. Şu da 450 TL'lik. Ebat olarak ve boy olarak büyük. İsteyenler varsa arkadaşlar, çok güzel yaprakları var. Canlı yeşil tonun hakim olduğu bir aglonema türü. Çok da dayanıklı. Şunlar bebekli bir de arkadaşlar. Şunda iki bebeği var. Şunun da bir bebeği var yanında. Son 3 adet, kaçırmayın. Şunlar 300 TL dedim. Bunun biri satıldı. Şunlar var satışta olan. Böyle yeni yaprak çıkardıkça arkadaşlar şöyle eski yapraklarını kurutuyor. Çok değişik bir tür. Şöyle bir adet şundan var. İpek gibi yapraklar olan özel melek kanadıdır arkadaşlar. Bu da şöyle bir tür ince uzun melek kanadı. Ortasında beyaz çizgiler var. Kadifemsi, ipeksi bir yapısı var. Çok harika bir tür. Büyük boyutu 150 TL arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Şuradan gidiyoruz. Şöyle kohleralarım var arkadaşlar. Bunlar özel tür kohlera. Şöyle isimleri yazıyor. Son 3 adet kaldı. Bunlar da şöyle. Şunun ismi Trolet yazıyor. Bunlarda tomurcuk görmüştüm ben. Ha, şunda var arkadaşlar tomurcuk. Bakın. Her yeri full tomurcuk. Görebiliyor musunuz? Her yeri full tomurcuk. Acaba nasıl açacak ya? Çok merak ediyorum. Ben de hani meraklıyım. İnanın hani bakacak zamanım olsa bunların türlerinden edinmek isterim ama yerim yok. Çok güzel türler. Kaçırmayın. Bunlar 250 TL. Şöyle bir adet yaprak güzelim var. Şuradan Nursel abla da şunları istemedi galiba. Şunu çıkartmak istedi. Bir de şunu çıkartmak istedi. Şu ikisi de satışta arkadaşlar. Şöyle. Şunun da morlu morlu, bakar mısınız? Çok güzel. Biraz susuz kaldı tabii ki arkadaşlar. İnanın hani yetişemiyorum. Hava çok sıcak olunca yetişemedim. Şu da fırfırlı türü. Bu da fırfırlı türü, bakın arkadaşlar. Şöyle şeylerden, piskiyalardan son adetler kaldı. Şunu eğer isteyen olursa 150'den verebilirim arkadaşlar. Bunun orta göbeği biliyorsunuz şeydi. İsteyen varsa 150'den alabilir. Bunlar 200 TL arkadaşlar. Çok güzel yaprak yapısı var. Bir de bunlar şöyle. Mesela şu iki gövdeli. Şu anaç bakın. Şöyle iki gövdeli.
Mesela bu. Bu da şöyle 3 gövdeli bakın. Bayağı alt gövdeleri kalın. Mesela bu. Şöyle bu tek gövdeli. Ama şöyle bebeği var. Şuna bakalım. Bu da zannedersem 2-3 gövdeli var. Şöyle. Bu da 3, yani şey olmuş, ana gövdesi alınmış. Şuradan kalın bakın, ana gövdesi yanlardan bebek patlatmış. Yani kalın bir anaç gövdeye sahip bunlar. Bazıları şöyle bir tane var. Bakın bunun da aynı. Tepe çeliği alınmış. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle son adetler. Bakar mısınız? Bu pembe damarlı olan. Şöyle bir adet kaldı. İsteyenler varsa dönüş yapabilir. Şu da kaladyum türlerinden farklı bir rengi. Şu da bakın farklı bir rengi. 300 TL bunlar. Şu da bir farklı rengi. Şöyle menekşem daha var. 250. Burada İthal'den gelen anaç şeyler var. Episkiyalar var arkadaşlar. Şöyle bakın her yeri full tomurcuk geliyor. Bu da anaç bir gövdeye sahip. Bunlar da 200 TL. Şu 150 TL dedik şu bebeğinin hatırına. Sarı çiçekli arkadaşlar. Şöyle çiçeği var. Yani şunlar şu hasarlı yapraklar aldınız mı? Oradan yeniden şöyle aralardan sürgünler ve çiçekler veriyor arkadaşlar. Şöyle bu da morlu olandan. Bu da anaç bir gövdeye sahip. Şöyle çiçek açacak. Burayı dolduracak arkadaşlar. Ben biraz şöyle alt büyük yaprakları hasarlı geldiği için koparmıştım bunları, yapraklarını. Şöyle. Şu kızım var. Şöyle. 50 TL. Buradan bir kısım kargo çıktı. Habibe ablanın çıktı. Ayşe abla seninkini çıkartamadım. Senin dışarıdaki hostes çiçekleri suya ıslatmışım. <laughs> Biraz çok ıslaktı. Hani çıkarsam da suyu süzülmezdi. Onun için beklettim. Seninkini pazartesi günü çıkaracağım. Salih ablanınki bekliyor. Salih ablanın sıcakları çok aşırı derecede olduğu için biraz bekletme yaptık. Hem tür bekledik. Ama dersen ki Salih ablacığım, Elvancığım benimkini de çıkar dersen seninkini de çıkartırız. Şu Kadriye abla senin burada. Şuradaki Salih abla şunlar hep senin ayırdıklarım. Şurası Esin Hanım ödemesini <laughs> yaptı. Sağ olsun. Senin Esin Hanım Rex'ler dışarıda hani duruyor. Serin ortama aldığım için buradan hani gösteremiyorum. Kusura bakma, yetişip de hani fotoğraf da atamadım. Şöyle burası Hamide Hanım'ın. Hamide Hanımcığım senin türü geldi. Bak şöyle kocaman ayırdım.
Bir tane çınar yapraklı ayırdım. Bundan da çok istenildi ama arkadaşlar bu isteğe göre getirtmiştim. Yani kalmadı. Bitti. Yani şunları da hafif hani geldiğinde dedim ya 5 gün boyunca kaldı diye. Yine bile iyi gelmiş. Hafif uçlarında hasar var ama hani bunu da ona göre fiyatlandırmıştım zaten. Şöyle Hamide Hanım'ın tekrar şu aglonoması var. Bu gidecek. Bir tane de içeride kocaman bir menekşesi var. Şu yuvarlak yapraklı menekşenin büyüğünden almıştı. Şu aglonomam satışta. Nursel ablacığım senin şunlar bak ayırdıklarım. Şöyle şu susuz kalmış biraz. Şöyle bak. Şöyle şu duadan da aldı. Şu Paskalya'nın bir tane daha olması lazım. Onun nereye gitmiş ki acaba? Şöyle arkadaşlar. Şundan aldı. Şu yaprağı güzelden aldı. Şu aglonoması ve şu duası var. Bir tane daha şey olması lazımdı onun. Allah Allah. Ben mi göremiyorum? Allah Allah. Paskalyası olması lazımdı ama aralara mı sıkıştı? Nereye koydum acaba? Ha işte şurada gözümün önünde de görmüyorum. Allah Allah Allah, kazaya bakın. Şu. Vallahi arkadaşlar şu kanepenin buradan şu sehpanın üstüne uzanıyor çocuk. Artık bu tarafa atlamaya çalışıyor. Hani vallahi çiçeklerinize <laughs> sahip çıkamayacağım bu gidişle. <laughs> Onun için bir an önce kargolamak istiyorum. Şurası ayrıldı arkadaşlar. Şurası Melek Hanım'ın şöyle aglonoması var. Bir tane daha aglonoması var. Şurası Elif Hanımcığım senin şöyle. Hanife ablacığım senin kızlar duruyor. İnşallah bunları da paketleyeceğim. Ne zaman paketleyeceğim? Haftaya Sera'dan türler istedi. Birkaç istediği tür var. Onlar da gelince hepsini bir paketleyeceğim ablacığım seninkileri. Kadriye ablacığım şuna bir bakacağım da. Birine senden önce söz vermiştim. Ona bir bakayım, ona göre ayıracağım. Episkiyen var, şu kızın var. Şu kızın gittikçe büyüyor. Şunlar da senin. Şu da şeyin Melek Hanım'ın. Şuraya ayıralım. Şu da Melek Hanım'ın. Şunlar da Gülistan Hanım'ın. Şöyle. Şu melek kanadını da biri soruyordu. Buraya koydum. Şöyle buraya alalım. Eğer isterse tekrar dönüş yapabilir. Çok güzel. Pembiş pembiş arkadaşlar.
Çok güzel bir yapısı var. Bakar mısınız? Çok da büyük. 200 TL'ye çok çok uygun. Kaçırmayın derim. Hele şu muhteşem bir tür. Şöyle son adetler kaldı zaten arkadaşlar. Başka da hani birkaç tane varsa var. Başka da yok. Bu çok güzel bir tür. Olmayan varsa kaçırmasın. Çok harika bir şey. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ederek kapatıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Şu kızdan da çok soran oldu. İnşallah gelecek. WhatsApp numaramı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Ödemesi yapılmayan kargoları çıkartmıyorum. En fazla bir hafta bekletiyorum arkadaşlar. Bir haftadan sonra dönüş yoksa, ödeme yapılmadıysa çiçekleriniz iptal olacak. Bilginiz olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.